Çok lezzetli. Oh, patlamış mısırım bitti. Ama hala açım. Ne yapsam? Oh, merhaba robot. Sakin ol Quentin. Eğer acıktıysan hadi bir yemek yarışması yapalım. Merhaba Quentin'in kardeşi. İyi günler büyük anne. Size ihtiyacımız var. Yemek pişirme mücadelesi için mükemmel bir ekip kurdum. Hadi birlikte Quentin'i besleyelim. Merhaba, ilk görev pasta. Çok iyi Quentin. Onu hazırlamaktan mutluluk duyuyorum. İlk olarak pastanın katmanlarını tarayacağım. Sıkıcı ve sıradan görünüyorlar. Hayır, bu benim istediğim şey değil. Onları süslemem gerekiyor. Boya modunu etkinleştiriyorum. Yenilebilir. Bu yüzden Quentin'in hoşuna gidecek. Boyayı başlatıyorum. Şimdi her katman parlak ve şık görünüyor. Ay anneciğim, bu ne teknoloji ama. Ama neyse. Bu robotun pasta boyadığını ilk kez görüyorum. Ah saçlarım. Ha, çok yakışmış büyük anne, devam et. Çok şık. Çok havalı büyük anne. Hadi saçımı geri ver robot. Ay, şimdi her şey yolunda. Teşekkürler. Harika. Kek yapmaya devam ediyorum ve kremayı döküyorum. Kafamın içinde blender var. Nefis bir krema yapacak ve harika bir pasta yapacağım. Böyle topluyorum. Katman katman arkasına. Deni, lütfen benimle biraz sakız paylaş. Tabii ki, al robot, sorun değil. Teşekkür ederim. Onu böyle mastikaya dönüştüreceğim. Dikkat edin, işte böyle hazır. Pastayı kaplayabiliriz. Aferin robot. Çok iyisin. Teşekkürler. Ben de Quentin'i çikolatalı bir pastayla mutlu etmek istiyorum. Onun en sevdiği Nutella'yı kullanacağım ve bol bol dökeceğim. Ve biraz daha çikolata hamuru ekleyeceğim. Evet. Ve sanırım brülörle onu kızartabilirim. Nerede? Aa, brülörüm bozulmuş. Neyse, anlamıyorum. Tehlike, tehlike. Brülörü ele geçiriyorum. Lazer modunu etkinleştiriyorum.
Vay be! Bravo, ne yapmışsın robot? Ne güzel kokuyor. Harika bir pasta oldu. Aferin. Aferin. Aferinmiş. Ne var ki burada? Her şeyi kendi ellerinle yapmak çok daha ilginç. Robotundakinden daha iyi bir pasta yapacağım. Bol bol sakız ekleyeceğim. Hey makine, benimle sakızı paylaşmak istemiyor musun? Hadi ama. Of ya, neden olmuyor? Robot, lütfen bana yardım et. Vay be. Teşekkür ederim. Sen de hiç de fena değilmişsin. Sonunda pastamı sakızlarla süsleyebilirim. Çocuklar baksanıza. Bu arada afiyet olsun kardeşim. Vay be, ne koku bu. Çok güzel. Bu parlak sakızlı pastayla başlayacağım. Vay be, nefis. Bu gerçekten çok havalı ve baloncuklar da şişirtebilirim. Bu çok eğlenceli, harika. Şimdi de robot şeklinde pastayı deneyeceğim. Çok havalı. Hem de dışı hem içi güzel ve süper görünüyor. Ama ben büyük annemin kekini özledim. Bu turtaya benziyor. Her zaman çok güzel çikolatalı turtalar yaptığını biliyorum. Harika olmuş ama robot kazanıyor. Çok teşekkür ederim. Lütfen bana bir hamburger hazırlayın. En sevdiğim taze sebzelerden bir hamburger yapacağım. Yeşilliklerin kokusu harika resmen. Dikkatli olun, salatalık, domates ve soğan doğramanın ve sulu bir köfteyi kızartmanın zamanı geldi. Burgerin tarifi çok basit. Ekmeği ikiye böl, ketçap ekle ve hardalla tabii ki köfte, sebzeler ve yeşil marul. İşte mükemmel burger hazır. Bu ne? Tanımlanmayan bir cisim. Kafamda ketçap, robot bozuldu, bozuldu. Burger yapıyoruz, burger yapıyoruz. Bir ekmek lazım. Bir iPhone bir ekmek yerine geçer. Dokunmayın bana, iPhone'umu ver. Ve son malzeme. Şimdi iyice düzeltmeliyiz. Ve hazır olacak. O robot çıldırdı, dokunma bana sen. İşte son malzeme. Şimdi sosu dökelim.
Burger hazır. Robot iyi iş çıkardı. Harika. Robot! Ops, ne yaptım ben? Ve zaman tükeniyor. Elimde hiçbir şey yok. İyi ki hazır burger sipariş edebilirim. Afiyet olsun kardeşim. Baksana. Hazır. Vay be, bu burgerler süper. Ha, bu ne? iPhone burger hariç. Ben yokum. Büyük annemin yaptığı burgerle başlıyorum. Fena değil. Bu burgerin kokusu daha da güzel. Pekala, bakalım. Tadı en iyi, en sevdiğim. Çok lezzetli. Kazanan kim? Abim olsun. Evet, yaşasın. Pekala, çizdim. Son görev limonata. En iyi yapan kazanır. Evet, süper. Jöleli şekerlerden tatlı limonata yapmayı seviyorum. Bir bardağa biraz daha ayıcık koyup üzerine Sprite dökeceğim. Lezzetmiş. Ve hadi onu açmalıyım. Hadi ama bu çok zor. Oh, robot lütfen bana yardım et. Lütfen. Yapar mısın? Vay be, harika. Teşekkürler. Nefis bir limonata oldu. Tabii ki pipet de ekleyeceğim. Üzerinde böyle ayıcık var. Yardımcı olmaktan mutluluk duyarım. Tehlike, tehlike, duman var. Robot herkesi kurtaracak. Hey, nereye gitti? Ocakları kapatmayı kim unuttu? Ha, merhaba robot, tam zamanında geldin. Yapabilir misin? Evet efendim. İyi şanslar. Umarım her şey yolunda gider. Oo, sanırım duman azalıyor. Yangın söndürüldü ve robot kedi kurtardı. Ve teşekkürler, bunu almalıyım. Çok iyi, teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hey, bu garipti ama neyse, görüşürüz. Nasılsın güzel kedicik? İşte geldim. Beni özlediniz mi? Kuru buz getirdim ve şimdi limonata yapacağım. Tatlı şurup ve gizli malzeme ekliyorum.
Yaşasın. Her şey hazır. Bu çok havalı. Vay be, ne kadar ilginç görünüyor güzellik robot. Aynen, çok hoş. Ben en taze sıkılmış portakal suyunu severim. Hadi tüm gücümle sıkacağım. Hazır. Böyle süsleyeceğim kabuğuyla. Afiyet olsun torunum. Vay canına, bu çok havalı. Burada ne kadar çok ilginç şey var. Ayı şeklinde komik bir limonatayla başlayacağım. Çok tatlı. Fena değil dostum. Robot ne hazırlamış? Harika görünüyor. Ama hiç lezzetli değil. Beğenmedim. Ama bu portakal suyu canlandırıcı resmen. Çok ferahlatıyor. Vay be büyük anne, sen dahisin, kazanıyorsun. Evet, oley, büyük anne kazandı. Videoyu sevdiysen kanalımıza abone olmayı ve beğenmek tuşuna basmayı unutmayın. Yakında görüşürüz ve güle güle.